HÜDA PAR olarak bu hafta halkın yaşamış olduğu bir çileyi, verilen bir hizmetin nasıl eziyete dönüştüğünü anlatacağız.
Burası Akçakale P T T kuyruğu.
Yazık bu millete. Bu sıcakta ufak bir P T T'de bir memur da çalışıyor, yazık değil mi?
اليوم من الصبح قاعدين فيهم بصرة، خلينا الصلاة من الساعة سبعة ثمانية صارت الساعة إحدى عشر، على إحدى عشر ونص ولسه نفس الصلاة.
Burası Siverek P T T önü.
Hûn dibîne halê millet hûn dibînin. Giştik ve rezil ava sawa yüzde indirim yüzde indirim ya millet giştik mağdur giştik ew. Dewsa P T T'de ça heşt meri dewsa ve dewsa heşt meri ya sê meri te şoğlu.
Arkamda gördüğünüz yer Suruç Postanesi. Kalabalığı görüyorsunuz.
Böyle saatlerce çocuğumla birlikte bu güneşte bekliyoruz.
Yaşlı insanlar sırada bekliyor, kadınlar sırada bekliyor. İnsanlar çoluk çocuğunu evde bırakıp gelip burada sırada bekliyorlar. Kimi bayanlar geliyor, evde yemekleri var, ocaklarda bırakıyorlar. Kimisinin okulda çocuğu var, okula bırakıyor, çocuğunun okul saatine bile yetişemiyor. Saatlerce bekliyorlar. Neymiş efendim? Devlet bir yardım yapmış, bir elektrik yardımı. O elektrik faturasını yatırmak için saatlerce insanlar burada sırada bekliyorlar. Allah'tan reva mıdır? yüz elli iki yüz T L bir yardım yapıyorsunuz, o yardımı da insanlara eziyete dönüştürüyorsunuz. Ve öyle ki fatura sahibinin mutlaka kendisinin gelmesi gerektiğini söylüyorsunuz. Herhangi başka birisi gelse kabul etmiyorsunuz. Mutlaka yardım alan şahsın kendisinin bizzati gelmesi lazım. Hasta olsa, yatalak olsa, yaşlı olsa fark etmiyor. O insanlar nasıl gelecek? Ya bu nasıl bir eziyet? Bu iş çok rahat çözülebilir. Çözüm şu: Urfa milletvekilleri, on dört milletvekili, özellikle iktidar milletvekilleri zahmet ederlerse Ankara'da gerekli girişimlerde bulunacaklar. Enerji Bakanlığı ile Ulaştırma Bakanlığı arasında bir protokol yapılacak. O protokole göre elektrik yardımı yapılan kişinin T C numarası belli ve onun abone numarası da belli. Yapılan protokolde direkt faturadaki indirim ana kaynağından kesilse, kurumlar kendi arasında mahsuplaşsalar, burada insanlar sabahtan akşama kadar bu güneşin altında beklemeyecekler. Allah'tan reva mıdır Allah aşkına? Ve bir de eğer P T T'de personel eksikliği varsa e lütfen bir zahmet bir an önce bu personel eksikliğini de giderin ki bu insanlar saatlerce dışarıda beklemesinler. Eğer devlet hizmet etmek istiyorsa lütfen o hizmeti de eziyete dönüştürmesin.